Leo neden uyanmıyor?
İyileşme zaman alır. Ve şu anda Leonardo'nun sadece fiziksel yaraları iyileşmiyor. Son savaşta ruhu da en ağır biçimde yaralanmış.
Sence bizi duyabilir mi?
Olabilir.
Hey Leo, benim Donatello. Dinle, bunun da üstesinden geleceksin. Ben bundan eminim. Buna mecbursun. Yani sensiz başımız beladan kurtulmayacaktır. Mesela yaptığım uzaktan kumandalı arabayı hatırlıyor musun?
Bu küçük arabanın dönüş yarıçapına bakar mısın Leo? Aa!
Seni gerçek bir arabanın direksiyonuna asla oturtmamalıyım.
Şunu tut. Ben alırım.
Bir sürü madde tünelin içinden gelip geçiyordu ve yağmurlar su seviyesini iki katına çıkarmıştı. Ama ben bunlara dikkat etmiyordum. Arabamı geri istiyordum.
Aa!
Donnie!
Aa! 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 Leo! Sıkıştım. Aa! Aa, bacağımı çıkaramıyorum. Leo! Aa! Aa! Leo! Aa! Aa! Mm, mm. Aa! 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 Ne oldu? Arabayı alamadın mı?
O gün beni sen kurtardın Leo. Hep böyle yaptın. Ve bundan sonra da yapacaksın.